Hmm, kovana kovana sana bir şey soracağım ama. Lütfen kovana buradan gider misin artık ya? Dışarılara çıkmak istiyorum, at gibi koşturacağım ya. Lütfen kovana. Kovova git buradan. Kovova. Instagram'dan çık, Facebook'a gir. Facebook'tan çık, WhatsApp'a gir. WhatsApp'taki bütün durumları gör. Oradan buna görüntülü ara. Ondan sonra Instagram'da keşfette dolaş. Instagram'da hikayelere bak, canlı yayınları izle. Oradan çık, YouTube'dan biraz değişik videoları izle. Oradan bak, biraz P U B G oyna ve çık. Korona, seni bulacağım. Ben bulmadan geldiğin gibi git. Feray, niye abi Zuhal Topal izliyoruz? Hani beni niye buna maruz bırakıyorsunuz ya?
Yemek yemek yapıyorlar.
Ya Zuhal Topal izlenir mi ya?
Ben çok seviyorum. Yemek yapıyorlar ve deli kayınvalide.
Ya benim suçum ne benim?
Git başka odada.
Ne?